Biz bugün Fatma Asel'in biriktirdiği bayram harçlıklarıyla gittik Fatma Asel'e bağ evimizde kurmak için kocaman bir havuz aldık. Değil mi anneciğim?
Ee, şimdi göstermiyoruz bagajda.
Evet.
Ee, çünkü e, eve gidince kuracağız hemen bağ evimize.
Evet.
O yüzden gösteririz.
Ve sonra da böyle e, havuzda oynamaları için şırınga e, tipli su savaşı yapmaları için böyle bir e, oyuncak aldık, tabanca aldık.
Şırınga gibi. Bak böyle arkadaşlar. Böyle suyun içine koyuyoruz. Böyle çekiyoruz. Böyle gidiyor.
Evet. Amine'ye de aldık.
Şuradan delik var. Anne. Bu Amine'nin.
Amine'ye de aldık. Amine de Amine de ablasıyla beraber su savaşı yapacak.
Bu Amine'nin.
Belki sonra biz de yaparız.
Bu Amine'nin, benimki de bagajda.
Evet. Sizler sizlerle paylaşacağız su havuzundaki videolarımızı, nasıl kurduğumuzu.
Anne. Anne.
Her şeyi paylaşacağız. Eğer sizler de merak ediyorsanız takipte kalın.